Türkiye'nin en büyük firmalarından Alarko Holding'in sahibi Yahudi asıllı büyük iş adamı Üzeyir Garih için gün sıradan başlamıştı. 21 Ağustos 2001 günü sabah saatlerinde Alarko Holding'in merkezinde Bulgaristan Başbakan Yardımcısı Nikolay Vasilev ile görüşmüş ve öğleden sonra 12.50 gibi neden izin verdiği hala gizemini koruyan şoförü ve koruması olmadan holdingden ayrılmıştı. Öğleden sonra 2 civarında Mareşal Fevzi Çakmak'ın da naaşının bulunduğu Hüseyin Şeyh Türbesi'nin yanına geldi. İşte tam burada Garih 10 yerinden bıçaklanarak saldırıya uğramıştı. Peki Türkiye'nin en büyük iş adamlarından Üzeyir Garih neden şoförü ve koruması olmadan Eyüp Sultan Mezarlığı'na gitmişti? Haber tüm Türkiye ve kısmi olarak dünya gündemine oturmuştu. Alarko'nun sahibi Garih'in Eyüp Sultan Mezarlığı'ndaki cesedi 10 yerinden bıçaklanmış halde mezarlık görevlilerince bulundu. Derinlemesine araştırmalar başlamıştı. Kısa sürede bir çocuk zanlı baş şüpheli konumuna oturmuştu. Bazı görgü tanıkları cinayetin faili olarak çevresinde Deli Fuat olarak tanınan 14 yaşındaki Fuat N'yi gösteriyordu. Garih'ten sadaka aldığını belirten 8 yaşındaki Yeşim adında bir kız çocuğu polise Fuat N'yi Garih'in yanında gördüğünü ve bir süre konuştuklarını anlatmıştı. Üstelik Fuat N'nin aynı gün bıçak bilettiği tespit edilmişti. Bunun üzerine Fuat N polis tarafından gözaltına alındı. Failin yakalandığından emin olan polis bazı gazetecilere Fuat N'nin sorguda cinayeti nasıl ve neden işlediğini anlattığına dair sonradan yanlış olduğu anlaşılan bazı ifadeleri sızdırmıştı. Medyaya bilgi veren polisler Fuat N'nin ifadesinde sık sık mezarlığa gelen Garih'ten para aldığını ve bu şekilde birbirlerini tanıdığını söylediğini belirterek o gün de para istedim. Vermeyince önce sırtından sonra da diğer yerlerinden bıçakladım. Cüzdanındaki paralarını da alıp kaçtım dediğini ve uçucu madde bağımlısı olduğunu söyledi. Ancak gözaltına alındığı ilk günün geç saatlerine kadar Fuat N. kendisini sorgulayan polislere Garih cinayetini işlemediğini ikna etmişti. Evinde yapılan incelemelerde herhangi bir bulguya rastlanmayan Fuat N. serbest bırakıldı. Fuat N. serbest kaldıktan sonra şu açıklamayı yaptı. Otoparkın oradayken Tuğba adındaki bir kız bana ve Yeşim adındaki arkadaşıma Üzeyir Garih'i göstererek her cumartesi buraya geliyor ve para dağıtıyor dedi. Bunun üzerine Yeşim'le yanına gittik.
Bize 200'er bin lira para verdi. Ondan sonrasını bilmiyorum. Ben mezarlığa girmedim çünkü mezarlıkta başka çocuklar vardı. Onun için oraya giremezdim diye anlatacaktı. Elleri boş olan araştırmacılar cinayetin failinin Fuat N. olmadığını anlayınca olayın ikinci günü soruşturmaya yeniden başlandı. Garih'in kayıp cep telefonu ve cinayet aleti bıçağın bulunması için 200 polis mezarlığa sevk edildi. Üzeyir Garih'in çalınan cep telefonunun sinyalleri takip edilmiş, konuşmaların Hasdal kışlasından yapıldığı tespit edilmişti. Alınan özel izinle kışlada büyük bir arama yapan İstanbul polisi Garih'e ait cep telefonunu bir askerin üzerinde buldu. Üzerinden Garih'in cep telefonu çıkan asker cep telefonunu aynı kışladaki arkadaşı Yener Yermez'den aldığını söylemişti. Ancak Yener Yermez'in firarda olduğu anlaşıldı. Hırsızlıktan sabıkası olan ve geçmişte cinayetten hüküm giyen katil zanlısı Yermez, şartlı tahliye yasasından 23 Aralık 2000 tarihinde tutuklu bulunduğu Kayseri cezaevinden tahliye edilmiş, sonrasında askere alınmıştı. Emniyet tarafından bütün yurtta aranan 1975 doğumlu katil zanlısı cinayetten 10 gün sonra memleketi Kayseri'ye giderken yakalandı. Yermez'in yolcu olarak bulunduğu Ankara'dan 4 Eylül 2001 günü saat sabah 6'da hareket eden şehirler arası otobüs saat 11'de Kayseri'ye 12 kilometre uzaklıkta bir noktada durduruldu. Yermez'i daha önce hırsızlıktan yakaladığı için iyi tanıyan, bu nedenle arama yapan ekipte görev alan Hırsızlık Büro Amirliği çalışanı Komiser Hasan Kahraman, kimlik kontrolü için otobüse girdiğinde orta sırada cam kenarında oturan ve yakalanmamak için top sakal bırakıp gözlük takan Yermez'i tanımıştı. Otobüsten indirilen Yermez, Kayseri Emniyetine götürülmüştü. Yermez, emniyetteki ifadesinde Garih cinayetini başından sonuna kadar anlattı. Yermez, işlediği cinayeti şöyle itiraf ediyordu. Adını o zaman bilmediğim ve sonradan Garih olduğunu öğrendiğim iyi giyimli kişiden mezarlıkta para istedim. Zira cebimde 2 milyon lira para vardı. O da para vermedi ve bana koskoca adamsın, para istemeye utanmıyor musun? Aslan gibi delikanlısın, git çalış dedi. Çok öfkelendim. Gidip bir yerden bıçak satın alıp geldim. Üzeyir Garih orada duruyordu. İlk bıçak darbesini vurdum. Yaralanan Garih cüzdanını çıkarıp bana parayı verdi. Sonra saydım. 200 milyon liraydı. Ancak bir defa bıçaklamıştım. Kanı görünce bıçaklamaya devam ettim. Sonra cep telefonunu aldım. İmdat isteyerek bağırdığını görünce çok sayıda bıçak darbesi daha vurup kaçtım. Sokaklarda gezip geceleri çöplükte yattım. Ardından tutuklanarak cezaevine gönderilen Yener Yermez'in daha sonralarda Ergenekon olaylarının patlak vermesiyle yazdığı mektup herkesi dehşete düşürecekti. Yermez, ünlü iş adamının üyesi olduğu bir tarikat yapılanması tarafından gizli bir tapınakta ritüeller eşliğinde bıçaklanarak öldürüldüğünü ileri sürdü.
Kameraya kaydedilen infaz sonrasında cesedi sır kadın Meral'in yanında kimliği meçhul şahıs Eyüp Mezarlığı'na bıraktı. Yener Yermez tarafından bireysel olarak işlendiği ileri sürülen Üzeyir Garih cinayetinin organize şekilde gerçekleştirildiği ileri sürüldü. Cinayet hükümlüsü Yermez'in şok ifadesine göre Garih, üyesi olduğu gizemli örgütün gizli tapınağında infaz edildi. İddiaya göre garip giysili kişilerin katıldığı törende bıçaklanarak öldürülen ünlü iş adamının cesedi daha sonra Meral adlı kadının kimliği meçhul arkadaşı tarafından Eyüp Mezarlığı'na bırakıldı. İnfazın kamera kayıtları izletilip ezberletilen Yermez ise cinayeti üstlendi. Alarko Holding Yönetim Kurulu Başkanı Üzeyir Garih'i 25 Ağustos 2001 tarihinde öldürmekten hüküm giyen Yener Yermez'in yeni iddiaları hükümlüsü bulunmasına rağmen çok sayıda sır taşıyan cinayetin seyrini değiştirdi. Gündeme bomba gibi düşen iddiaya göre Üzeyir Garih mensubu olduğu tarikatımsı gizli bir yapının üst birimi tarafından cinayet tarihinde bir tapınağa davet edildi. Çok özel durumlarda kullanılan tapınaktaki davete icabet eden Üzeyir Garih için bir tören düzenlendi. Ayin ritüelleri taşıyan bu tören sonrasında garip giysiler içindeki çok sayıda örgüt üyesinin gözleri önünde esrarengiz kadın Meral ve arkadaşı farklı bıçaklarla Üzeyir Garih'i vahşi şekilde infaz etti. Yermez'in iddiasına göre infaz sonrası ise ünlü iş adamının cesedi soruşturma dosyasında adı geçen Meral'in yanındaki kimliği belirsiz bir kişi tarafından Eyüp Mezarlığı'na taşındı. Yermez'in açılan yeni soruşturma kapsamında Ergenekon savcısı Zekeriya Öz'e verdiği polis ifadesine göre şok edici bilgiler ortaya çıkmıştı. Olay günü Meral beni görevli olduğum Hasdal Kışlası'ndan aldı. Birlikte Eyüp'te bir otelden oda ayırttık. Daha sonra Pierre Loti tepesinde çay içmek için çıktık. Meral, "Eyüp'te bir arkadaşımla buluşacağım. Sen burada bekle" diyerek ayrıldı. Uzun süre Meral gelmeyince yürümeye başladım. Eyüp mezarlığının içinde yürürken yerde kanlar içinde yatan Garih'i gördüm. Adamın yanında Meral ve arkadaşı duruyordu. Bana bir telefon verip olay yerinden ayrıldılar. Meral ve yanındaki esrarengiz adamla tekrar Eyüp'te buluştuk. Beni de bindirdikleri arabayla Gazi Osman Paşa yakınlarında bir eve gittik. Eve yaklaştığımız sırada arabada gözlerimi bağladılar. Evde bana bir video kaseti izlettiler. İzlediğim görüntülerde Meral ve yanındaki adamın Garih'i bıçakla öldürme anı vardı. Kamera bir yere sabitlenmiş, cinayet anı 5-6 metre uzaktan çekilmişti.
Kaseti defalarca izledikten sonra bana cinayeti işlediğimi nasıl anlatacağımı ezberlettiler. Cinayeti üzerime alırsam bana para vereceklerini, aksi takdirde beni ve ailemi yok edeceklerini söylediler. Akabinde Garih cinayeti 8 yıl aradan sonra Ergenekon soruşturmasıyla tekrar gündeme gelmişti. Adli tıp uzmanı Ümit Sayın'ın bilgisayarlarında Garih cinayeti dosyasıyla ilgili geniş bir arşiv ele geçirildi. Susurluk kazasında kaybolan Abdullah Çatlı'ya ait çantanın kendisinde olduğunu ileri süren Ergenekon sanığı Sami Hoştan'ın yalan söylediği, asıl çantanın Yermez'in bulunursa cinayetler aydınlanır dediği esrarengiz kadın Meral tarafından alındığı ileri sürüldü. Hem Garih cinayetindeki rolü hem de Veli Küçük'ten aldığı Çatlı'nın sır belgelerini Almanya'da önemli bir isme teslim ettiği düşünülen Meral, her yerde aranan sır bir isim haline dönüşmüştü. Olayın aslı bilinmese de Üzeyir Garih'in öldürülüş biçimi, korumasız ve şoförsüz yola çıkması şüphe vericiydi. Ardından ortağı İshak Alaton'un Üzeyir'in o mezarlıkta ne işi vardı gibi söylemleriyle bu ihtimal destekleniyordu. Adli tıp raporlarıyla da ortaya çıkarılan ve profesyonelce işlendiği gayet açık olan cinayetin masonik bir ayinde Üzeyir Garih'in sonunun geldiği artık bir ihtimaldi. Masonlar zor durumda kaldıklarında kendilerine yardım elinin uzatılması için birkaç değişik tavır takınırlardı. Bununla bekledikleri o sırada karşı karşıya bulundukları kişinin birader olup olmadığını anlamaktı. Nezarete alındığında, mahkemeye çıkarıldığında, gümrükle başı derde girdiğinde ellerinin hareketiyle, duruşuyla, gözleriyle özel mesajlar verirlerdi. Ve en önemli kilit noktası ise içerisinde dul kadın sözcüğü geçen bir cümle kurarlardı. Bu sözlerini mahkemede ifade eden zengin Türk iş adamlarının, devlet resmi kurumlarında görevli kişilerin itirafları sır perdesini aralayan asıl itiraflar olmuştu. Milyoner bir iş adamının korumasız ve şoförsüz, alakasız bir mezarlıkta ölü bulunması rastlantıdan ibaret olamazdı. Adli Tıp Kurumu'nda da ortaya çıkan bedenindeki birçok farklı bıçağa ait birçok yara biçimi Üzeyir Garih'in masonik bir infaza kurban gitmiş olduğunun asıl kanıtlarıydı.